Eğer okul çağında, kreş çağında bir çocuğunuz varsa bu yayını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Okul fiyatlarında inanılmaz bir artış söz konusu.
Kimi özel okullar %100'ün üzerine çıkan bir talepleri var. Milli Eğitim Bakanlığı burada bu konuya ne yapıyor? Duyarsız. Hiçbir şey söylemiyor. Özel okul sahipleri TÜİK'in enflasyon rakamına itibar etmiyor.
Okullar öğretmenlerine ENAG'a göre zam yapıyor mu?
Çalıştırdıkları öğretmene bu hak ettikleri ücreti veriyorlar mı? Bazı özel okullarda asgari ücret üzerinden maaşı yatırıyor. Daha sonra diyor ki ben seninle diyor 17 bin lira üzerinden anlaşmadım. Ben seninle 12 bin lira üzerinden anlaştım. 5 bin lirayı geri iade alıyor.
Merhaba, ben Simge Fıstıkoğlu. Burası benim YouTube kanalım. Eğer okul çağında, kreş çağında bir çocuğunuz varsa bu yayını mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Neden diye soracak olursanız, enflasyon ve hayat pahalılığı nedeniyle okul fiyatlarında inanılmaz bir artış söz konusu. Yani velilerin inanmak istemediği türden bir artış söz konusu. Özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde geçtiğimiz yıl ödenenlerin 2 katı, 3 katı, hatta kimi il ve ilçelerde 4 katına yakın fiyatlar konuşuluyor. Bu masrafa servis ve kırtasiye vesaire gibi kalemler dahil değil. Konu gerçekten çok önemli. Eğitim Sen Kurucu Genel Başkanı ve 27. dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili olan Yıldırım Kaya konuğum. Hoş geldiniz Yıldırım Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Devlet okuluna vermeyip çocuğunu çoğunlukla fedakarlık yaparak özel okulda okutanlar için fiyatların fahiş artışı karşımıza çıktı. Siz duydunuz mu fiyatları?
Duydum ve ürktüm birdenbire.
Evet.
Kendi emekli maaşım, bir milletvekili emekli maaşıyla bir çocuğumu özel okula gönderecek olsam okutabilir miyim diye okutamayacağıma karar verdim. Şimdi şuna bakmak lazım öncelikle.
Evet.
Neden özel okullar, veliler neden özel okulu tercih eder? İnsanlar niye para vererek çocuğunu bir özel okula gönderir? Türkiye'de bir tek nedeni var. Laik ve bilimsel bir eğitim alsın diye laikliği parasıyla satın alan insanlar topluluğu oluştu.
Evet.
Şimdi parası olanlar laiklik mücadelesi, demokrasi, adalet, hak, hukuk ve ahlak mücadelesi verecekleri yerde Paraları olduğu için kolaycılığı tercih ettiler. Yoksulluk sınırı 50 bin liraya dayandı. Bir kamu çalışanının 50 bin lira maaş alması söz konusu değil. Bilerek ve isteyerek eğitimi özelleştirdiler. Daha da derinleşti. Şimdi bu derin çukura düşmüş olan insanların bu çukurdan çıkma şansları ortadan kayboluyor. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurulları Yönetmeliği var. Bu yönetmelik 53. Kanunlar, kurumlar ve 12. maddesi çok açık şunu söyler. Öğrenci velisiyle kurum temsilcilerinin ve devletin yetkililerinin ortaklaşa belirledikleri bir süreç işler. Özellikle burada ara sınıflarda %5'in üzerinde fiyat artışı yapılamaz der.
Hı hı.
Ama burada ilginç bir şey var. Eğer çocuğunuzu anaokuluna kaydettirecekseniz ya da birinci sınıfa kaydettirecekseniz ya da ortaokul 5. sınıfa başlayacaksa ya da lise hazırlık ya da 9. sınıfa başlayacaksa burada bu kanunun 12.
Sınır
maddesi geçerli değil. İstedikleri gibi bir fiyat belirlemesi mümkün.
yok.
Kanunun amir hükmüne rağmen bile bir iş yapılıyor. Özel okullarda bu %65'lik zamla yetinmediler. Şimdi diyorlar ki 2024-2025 eğitim öğretim yılında en az diyorlar %60'la başlayan bir zam talep ediyor. Kimi özel okullar %100'ün üzerine çıkan bir talepleri var. Milli Eğitim Bakanlığı burada bu konuya ne yapıyor? Duyarsız. Hiçbir şey söylemiyor. Biraz önce kanunun ilgili maddesini okudum.
Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı burada taraf olmak zorunda. Bu herhangi bir ürün pazarlaması değil. Bir serbest piyasa ekonomisi uygulaması var ama bu devletin sorumlu olduğu bir alan.
Alan. %100 öyle. Yani devlet aslında özel okulda çocuğunu okutan ebeveyni desteklemesi gerektiği yerde, değil mi? Çünkü biz niçin vergi veriyoruz? Çeşitli hizmetleri alabilmek için.
Ya da devlet şunu yapması lazım.
Eğitim de bunların arasında.
Tabii ya da devlet şunu yapması lazım.
Yani
Anayasanın amir hükmüdür. Okul öncesi ilköğretim parasız ve zorunludur der. Devlet kamu kaynaklarını eğitim ve öğretim için kullanmak zorunda. Hiç kimse çocuğunu özel okula gönderme ihtiyacı hissetmemeli.
kesinlikle.
Bu ne? Okuduğunu anlayan öğrenci varsa, matematikte PISA ortalamasının üzerine çıkıyorsa, fende, kimyada, fizikte, yani araştırmacı bilime dayalı bir eğitim öğretim veriyorsa devlet, Yabancı dil eğitimi de varsa burada, o zaman neden vatandaş çocuğunu okul öncesinden başlamak üzere özele versin? Çok açık, bu olanaklar olmadığı için. Şimdi orta düzeyde bir özel okulda fiyatlar KDV dahil edildiğinde servis ücreti, kılık kıyafet, kitap ve yemek ücreti dahil edildiğinde 400 ile 450 bin lira civarında. Orta özellikle bir özel okulda. Bu yabancı ve bazı zincir okullardaki bu fiyat 600 bin lirayla 700 bin lira arasında değişiyor yıllık. Bunlara bir de siz en az %60 fiyat talep ettiklerini eklerseniz bu rakamlar korkunç rakamlar. İkinci el bir otomobil değil, sıfır bir otomobil alabilecek fiyatlara doğru giden bir süreç var.
Tabii.
Biliyorsunuz KDV'de de bir artış oldu.
Evet.
Burada eğitimde %8 olan KDV %10'a çıkartıldı. 2023-2024 eğitim öğretim yılında velilerden %2 artı KDV talep eden okullar da var.
%8 olarak kanun geçerliyken ödememizi yapmıştık. Ön ödememizi yapmıştık yani. Bütün yılın ödemesini yapmıştık.
Biliyorsunuz yasa değişiklikleri geriye işlemez.
Aslında işlemez ama işte çocuğunuz söz konusu olunca o okulla inatlaşmak, zıtlaşmak kimsenin işine yani kimse tercih etmiyor.
Ama
Okullar da bunu biliyor tabii.
şimdi devlet okul öncesi eğitimi tam anlamıyla yapsa, öğlen yemeğini verse, siz çocuğunuzu okul öncesi özel okula gönderir misiniz? Orada yabancı dil eğitimi de başlasa, kreşler açsa, şimdi kamuda çalışanların çocuklarını bırakacakları yerler yok. Eğer CHP'li belediyeler olmasa bu ülkede kreş açılan yerler de olmayacak. Kreşlerin parası da ateş pahası. İstanbul'da bazı okullarda en düşük rakamı aldım. Anaokulu 106 bin lira artı KDV. Burada servis ücreti yok, yemek ücreti yok, kılık kıyafet yok, kitap, araç ve gereçleri yok. 106 bin KDV'siz, yemek parası olmayan, kıyafet ücreti olmayan, servis parası olmayan, kitap parası olmayan hali. Bunları dahil ettiğimde 106 bin lira 220 bin liraya çıkıyor.
Evet.
İstanbul'da yine özel okulda anaokulu 419 bin lira. Birinci sınıf 336 bin lira. Ara sınıflar 252 bin lira. İzmir'e baktım. Anaokulu en düşük olan yer KDV hariç, kılık kıyafet diğerleri hariç 82.500 lira. Birinci sınıfa gidecek bir öğrenci 168 bin lira.
Ortaokula gidecek öğrenci 149 bin lira. KDV yok, servis ücreti yok, yemek parası yok, kılık kıyafet yok. Bunları dahil ettiğimizde bile en düşük söylediğimiz yerlerde 200-250 bin lirayı buluyor. Ankara'da en düşük yer ana sınıfı 60 bin lira, ilkokul 65 bin lira, ortaokul 80 bin lira. Ama bazı okullar var. Bu okullarda ana sınıfı 150 bin lira, birinci sınıf 220 bin liraya kadar çıkan rakamlar. Bu söylediğim rakamların tamamı 2023-2024 yılına ait. Özel okul sahipleri TÜİK'in enflasyon rakamına itibar etmiyor.
Tabii.
Gerçek olan diyor ENAG'ın rakamları. Peki kamu çalışanlarına, emekliye, çiftçiye bu gerçek olan enflasyon rakamı üzerinden devlet ücret veriyor mu siyasal iktidar?
Hayır.
Vermiyor. O zaman
Peki şunu sorsam Yıldırım Bey, daha önemlisi bu okullar öğretmenlerine ENAG'a göre zam yapıyor mu?
tam oraya gelecektim. Şimdi bunların tümü işletme sahipleri diyor ki ben kar amaçlı bir işletme kurdum. Buradan kazandığım parayı inşaata yatıracağım ya da başka sektörlere kaydıracağım. Bu mantıkla ben diyor kar edemiyorum. Peki bu insanlar çalıştırdıkları öğretmene bu hak ettikleri ücreti veriyorlar mı? Bakın asgari ücret üzerinden çalıştırıyorlar. Bazı özel okullar, bunu tamamını kastetmem doğru olmaz, haksızlık olur. Bazı özel okullarda asgari ücret üzerinden maaşı yatırıyor. Daha sonra diyor ki ben seninle diyor 17 bin lira üzerinden anlaşmadım. Ben seninle 12 bin lira üzerinden anlaştım. 5 bin lirayı geri iade alıyor. Bunu uygulayan okullar var. Yabancı dil öğretimi var.
Hı hı.
Normal öğretime geçmiş. Sınıflar 24 kişiden fazla değil. Nitelikli bir eğitim veriliyor. Laik, bilimsel bir eğitim veriliyor. Ama ben diyorum ki buna rağmen ben çocuğumu A özel okuluna göndereceğim. O zaman kaç lira öderse ödesin umurumuzda değil. Ama devlet kendi işini yapmayarak vatandaşı hem sağlıkta hem eğitimde özel kuruluşların kucağına itiyor. Buna hakkı yok.
Evet. Yani İlkokuldan aldığım bilgiyle Anadolu Lisesi kazanabildim. Anadolu Lisesi'nde aldığım eğitimle de İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünü kazandım. Yani yaklaşık eğitim hayatımın işte 6 yaşında başladım, 22 yaşında bitirdim diyelim. Hiç sınıfta kalmadım çünkü. 15-16 senesini aslında devletin bize sunduğu, vatandaşına sunduğu imkanlarla okudum. Parasız okudum. Ama şimdi kendi çocuklarımı Bu şekilde devlet okuluna gönderemiyorum. Sırf dediğiniz nedenlerden ötürü, oradaki eğitimin kalitesine güvenmediğim için.
Ben Kırşehir'in bir köyünde, Kartalkaya köyünde birleştirilmiş sınıfta okudum. Milletvekili oldum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde eğitim politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısı oldum.
Evet.
Eğitim Sen'in genel başkanlığını yaptım. Birleştirilmiş sınıfta okuyarak bunlara geldim.
Evet.
Ben devletin üzerine düşen görevi yerine getirmediğini düşünüyorum.
Evet.
Bunu bilerek ve isteyerek yapıyorlar. 2 yıl önce bazı özel okullar el değiştirdi. 3. 4. şahıslara geçti. Ürkerek ve korkarak söylemek isterim. İstanbul'un bir ilçesinde bir özel okulu bir tarikat satın aldı. Ve içindeki öğretmenleri çıkartıp kendi öğretmenleri koydu.
Başka.
Öğrenciler orada o özel okulun satışıyla birlikte satıldı. Şimdi devlet buna ben ne yapayım diyemez. Biraz önce sizin de söylediğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı ilgili kanun maddeleri açıktır.
Evet.
Bunlara dayanarak bu sürece müdahale etmesi lazım. Bu günlerde kayıtlar yapılacak. Bu kayıtlarda %127 enflasyonu hesap ederek özel okul sahipleri fiyat artışına giderse o zaman devlete diyecekler ki kamu çalışanlarına, emeklilere, memurlara, çiftçilere maaşlarında %127 artış yapın, ben de öğrenci velilerimden bunu talep edeyim diyecek.
Hı hı.
Eğer bu olamıyorsa asla ve katiyen bu okullara bu artışa müsaade edilemez.
Tabii.
%60'lık artış bile doğru değildir. Çünkü SSK ve Bağkur emeklilerine %37,54 artış yapıldı. Memur emeklilerine de %49 oranında artış yapıldı. Bu ne demek? Maaş artışları %50'yi geçmediğine göre özel okul fiyatlarında da yemek ücretlerinde, servis ücretlerinde, kılık kıyafette ve ders kitaplarında da artışlar bu oranın üzerine çıkamaz. Devlet bunu sağlamak zorunda. Hiçbir özel kurum asgari ücretle maaş ödeyip daha sonra da onun bir kısmını öğretmenden geri alma hadsizliğine düşmemelidir.
Geri. Evet.
Milli Eğitim Bakanı bunların kimler olduğunu biliyor. Hangi okullar olduğunu biliyor. Bunların üzerinde titremesi lazım. Ama Milli Eğitim Bakanı, Milli Eğitim Bakanı olabilirse.